Kendi adanı kur başlıyor.
Evet canlar, bugün ıssız bir adadayız. Odun keseceğiz, evler yapacağız, kendi adamızı kuracağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar joystickle oynayabiliyoruz. Bak diyor şimdi git diyor, önce diyor odun kes diyor. Joystickle adamı yönlendireceğiz. Bu kestiği odunlarla birlikte mesela yirmi odun topladığımız zaman oradan bir yer açabiliyormuş.
Balta mı geldi?
Hayır teşekkür ederiz. Sen diyor reklam izlersen biz sana diyor altın balta verebiliriz diyor.
Altın baltaya gerek yok. Fazla şey yapmayalım lütfen.
Biz istemiyoruz dostum, istemiyoruz altın balta falan.
Aynen. Bize şimdilik normal balta yeter. Ağaç kessin yeter.
En azından odun toplamak kolay gibi gözüküyor. Bak yirmisini buraya ver. Bir de aa, burası ticarethane gibiymiş.
Ne oldu, ne yaptık?
Yani bu diyor ki bana on tane diyor şey ver diyor.
Şimdi altın mı verecek?
Odun getir diyor. Ben sana diyor beş tane altın vereyim diyor. Ya odunun yarısı kadar altın veriyor canlar. Mantık bu.
Ya ama neden ya?
Güzel dostum. Güzel.
Verdiğimiz odun kadar altın verse ne olur ki?
Ya bu sürekli reklam istiyoruz. Ben reklamla bir şeyler yapmayı sevmiyorum.
Evet, hiç sevmiyoruz.
Oyunlarda reklamsız gelişmeyi seviyorum. Bak.
Nein.
Şimdi diyor buradan git diyor. beş tane var mı? Var.
Oraya bağlantı yaptı işte.
Yani şu an adamızı büyütebiliyormuşuz. Bu da upgrade yapabileceğimiz bir yer. Tam gücümüzü arttıralım baltamızın dostum. Bir dakika. Şimdi odun keseceğiz. Ne yapacağız biliyor musun? Odun keseceğiz. Gideceğiz, odunları satacağız. Altın kazanacağız. Altın satıp adayı büyüteceğiz. Böyle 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 yeni yerler yapacağız. Bak şu topladım şeyleri sattım.
Ama şey komik değil mi ya bak. Geçerken bir tane vurarak <laughs> geçiyor yolda geçerken diye vurarak geçiyor.
<laughs> Ama ba- baltayla birlikte sürekli sürekli şey yapıyoruz.
Bak bak. Yanına gelsene bak. Ağacın yanına gel bak.
Şöyleden bak bak.
Geçerken sallayarak geçiyor.
Vuruyor.
Gel.
Geçerken vuruyor. <laughs> Şimdi canlar şu on paralıkları açalım. Böylelikle X P'miz de artıyor.
Hmm, on para.
Böyle böyle.
<laughs>
Mesela karşı tarafta yer var, görüyor musun? Level üç diyor.
Aa, levelimizi arttırmamız lazım.
Orayı açabilmemiz için levelimizi arttırmamız lazım. O yüzden.
Ama da bizim levelimiz bir mi?
Hayır, sol üstte dostum, sol üstte gördün mü?
Nerede? Ha iki.
iki.
Tamam gördüm gördüm.
Yavaş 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 yavaş.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Tamam hemen linçlemeyin. Tamam gördüm gördüm.
<laughs> Şimdi bunu da satacağım mesela.
<laughs>
Bu sattıkça da şeyimiz artıyor. Özellikle ada açtıkça. Bak bunu açıyorum ya. Ekstra bize güzel şeyler geliyor.
Evet.
Paralar geliyor. Şu an bu ne?
Yuhuu! Açamadım.
Odun geldi. Kaç odun?
Çok iyi.
yüz elli yedi odun geldi.
yüz elli.
Çok güzel. Sat bunları.
Uhu.
Sat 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 sat.
Hepsini ver. Hepsini ver. Ver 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 ver. Sat, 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 sat.
Şu an doksan dokuz altınımız oldu.
Yuhuu!
Bir dakika, bu sarı ağaç olunca biraz fazla odun veriyor sanırım.
Bu sarı ağaç altını aç mı acaba?
Yani diğer tarafta mavi ağaçlar var ya. Onlar da daha fazla verecek mesela. Aç burayı da dostum.
Altını aç mı acaba? Ya yol mu verdin ya?
Bilmiyorum.
Niye yol verdin? Sanki şeye, tuvalete falan gideceğiz. Ne ne bu?
Şu an ben de bilerek ucuzları açıyorum.
<laughs>
Bilerek ucuzları açıyorum. Hayır bir dakika, odunları boşa verme dostum. Şu an ekstra onluk var mı mesela?
Ama şeyi verseydin keşke.
Şu an bu da otuzlukmuş. Yapacak bir şey yok. Aç dostum. Güzel. üç level olmamıza az kaldı. Bu da mı onluk şurası? Bu da onluk. Yavaş yavaş canlar böyle böyle gelişmemiz gerekiyor. Gidelim şu odunlarımızı satalım. Onlukları falan açalım.
Sat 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 sat.
Böylelikle level alıp level üç olup mavi odunları kırmamız gerekiyor. Onlar bence daha fazla verecek.
E sarı ne kadar verdi? Mesela sarı ağacınkine göremedik.
Ah, orada yeni bir yer açtım. Sarı ağaç bilmiyorum şu an dostum. Bak şu toplu alanlara girdiğimiz zaman orada da sanırım ya bir şey satacağız ya bir şey alacağız.
Orada da bir şey satacağız.
Bilmiyorum.
Bence bunlar verme, biz vermeden bir şey vermiyor.
Ah bir dakika.
Ne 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 olacak? Ne oldu? Ne ne oldu?
Ora, ora şey kendi kendine odun biriktiriyor. Yani orada bir çalışan var gibi odun üretiyor.
Odun üretiyor. Demek ki vermeden üretebiliyormuş.
Mantığı anladım. Bence de dediğin gibi vermeden de üretebiliyormuş dostum.
<laughs>
Bak şu odunlarımızı bayağı topladık ya, gidelim satalım, zaten üç level olacağız artık yani az kaldı.
E çok iyiymiş. Ben bu işi çok sevdim ya. Kendi kendine üretilen şeylere bayılıyorum.
<laughs> Bu güzel, doksan dokuz şeyimiz oldu, altınımız oldu. Bak bir dakika şurayı açalım dostum. otuzlukları açmadan önce Burak aç.
Gider gider ayak. <laughs>
Adayı büyüttüğümüz için artık böyle ona falan açamıyoruz. otuza istiyor değil mi? Aa, burası daha fazlaymış.
O on yedi.
Şunu açayım, şunu açayım dostum. Bak bu güzel.
kırk sekiz yine bir şeyler istiyor ama bizim hayrımaysa açalım yani.
Aa, kırk sekiz.
Hayrımıza
Hayrımıza yani. Hayrımızadır diye düşünüyorum canlar.
Hayrımıza değil ise açmayalım.
<laughs> kırk sekiz odunu rahat bir şekilde yaparız zaten. Odun toplaması kolay ama ben mavi kısmı açtığımız zaman çok seri odun toplayabileceğimizi düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Ver dostum. Ne verecek?
Ne çıkacak, ne çıkacak? Sen nesin? Ne oldu ki?
Ah bir dakika, level üç ol altı yüz odun mu? Şaka yapıyorsun. Bir anda altı yüz odun toplamamız gerekiyor.
Peki bir şey soracağım. Bu arkadaş ne veriyor bize?
Bilmiyorum. O da sanırım ekstra bir güçlendirme verdi bize.
Altın mı geldi?
Onlar hayır, reklamla bak. Bunları açabilmemiz için reklam istiyor canlar. Reklam izlemek istemiyorum.
Ya ama. Ama ya çok sinirleniyorum ben böyle şeylerde. Bir şey de bedavadan verin.
Şimdi canlar bunu da aldığımız zaman altı yüz odunumuz oldu. Bak buraya girmek istiyorum. Tamam mı dostum? Mavi ağaçlar bence çok kaliteli çünkü çok zor açtık.
Açıl.
Güzel, açıl dostum, açıl dostum.
Ay. Kat ve kat köprü mü yaptık yani?
Şu an köprü yapmış olduk ekstra ama bak amacımız ne biliyor musun? Mavi ağaçlar çok verecek değil mi?
Kaç ediyor?
Aynen dostum, diğerinden çok daha fazla veriyor. Bak görüyor musun? kırk kırk. Ya bayağı hızlı çoğaltabiliyoruz.
Bir ağaçtan çok fazla aldık.
Bir ağaçtan dediğin gibi diğerinden beş ağaçtan alacağımızı buradan bir ağaçtan aldık. Böyle baltamızı falan güçlendirdiğimiz zaman çok daha iyi olacak. Bence burada birazcık canlar odun keselim böyle böyle.
Çok iyi.
Sonra gidip diğer yerlere açalım.
Sonra burayı genişletelim.
Buralarda genişleteceğiz dostum, hiç merak etme. Bence canlar bu oyunu severse devamında böyle seri halinde de getiririz. Adamımızı kocaman yaparız.
Yani işte belki şimdi mavi ağaçlar. Sonra mor ağaçlar.
Bence renkli ağaçlar falan olabilir.
Sonra lacivert ağaçlar.
<laughs> Renkli ağaçlar falan olabilir canlar.
<laughs>
Çünkü oyun bayağı böyle gelişmeye müsait. Dostum hepsini topla bak.
Ya ver hepsini bize.
Şu an diyorum ya inanılmaz geliştik.
Hepsini ver bize.
Bak bir anda altı yüz odun yapabilmek için bayağı uğraşmıştık. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Evet gerçekten. Ba- hepsini daha bitirmeden altı yüz olduk yani.
Yani bence de bir K yapalım canlar. Daha sonra gidelim upgrade'lerimizi yapalım. Güçlenelim, baltamızı güçlendirelim.
Bence de daha hızlı iş yapalım.
Şu açabiliyorsak yeni yerler açalım. Çünkü bunları satıp şey almamız gerekiyor.
Yalnız daha hızlı yapalım onu.
<laughs> Hızlı hızlı yapacağız.
<laughs>
Bak hepsini yapacağız. Bak şu üçüne birden vuruyorum ya, çok hızlı geliyor.
Ya ortalık hep hep şey kaldı ya. Dökülecek.
Odun değil mi?
Adaya dökülecek şimdi. Bak suya gitti.
Dışarı gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor dostum.
Gidiyor. <laughs>
Dışarı gitmiyor. Hepsini toplayabiliyoruz bak.
Suya gidiyor işte, gördüm o ağaçların ağaçların şeyi.
Gitmiyor dostum, onlar geri geliyor, toplayabiliyoruz ya, sakin. Bak şunlar şunlar şöyle giderken toplayayım toplayayım toplayayım, buraya geri geleceğiz. Buradan baksana bir anda bir K yaptık.
Dön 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 dön.
Canlar gidelim bunları bence altına çevirelim. Ya da şurada bir yer daha vardı, bir dakika dostum.
Evet.
Hah, şuradan yüz şeyimiz de olmuş.
Oo sen de ver.
Bak mesela bedavadan yüz şey kazanabildik. E, odun kazanabildik. Bu çok güzel.
Tam yolda ne yapıyorsun? Yolda niye kesiyorsun? Giderken git işte.
Şurada yüz yetmiş dört görmüştüm canlar. Şu yüz yetmiş dörtlüğe bakacağım. Bu ne veriyor mesela?
Evet sen ne veriyorsun kardeş?
Güzel bir şey olsun.
Al.
Süs mü?
Suç hayır.
Ah, hediye, hediye verdi. Bu ne? Ne verdi?
Ne ne verdi? Şop şop şopa git. Şopa git.
Buradan mı hediye geldi? Aa, aldık bir tane.
Ne verdin bize?
Bir şey aldık. Ne aldık bilmiyorum. Ekstra altın altın bir şeyler kazandık da inşallah işe yarayan şeylerdir ya.
Ne verdin bize ya?
Şunları açmak istiyorum. Bak.
Ne verdin bize?
Hazine buldum.
Hazine kaç tane geldi?
Çok da gelmedi dostum. Bu hazine de öyle öyle bir hazine de değilmiş yani.
dört beş tane de getirilmez ki canım.
Şurayı da açmak istiyorum. Bak burada güzel bir şeyler çıkarsa diyordum ki çıktı bir şey.
Hmm, sen ne veriyorsun? Bu da
Kendimize artık bir yardımcı aldık canlar. Bu çok güzel. Artık yardımcımız işimize yarayacak. Böyle bize yardım edecek.
o da kesiyor. O beş K.
Bura beş, beş K mı? beş K'yı bence direkt açmayalım ya.
Oldu o zaman, görüşürüz.
beş K'yı direkt açmayalım.
Kendine iyi bak.
<laughs> Bence de satalım, adamızı büyütelim dostum.
Hani satıyorduk, para alıyorduk bunlardan ya. <laughs>
Bak satalım bir anda, çünkü bunu sattıktan sonra büyütürken adamızı beş level olacağız. Yan tarafı açabileceğiz. Şurada gemi diyor bak. Bura gemiye gidiyormuş mesela. Gemiye nasıl?
Gemi mi varmış?
Bilmiyorum, bura gemiye gider diyor.
Balıkçılık mı yapıyoruz yoksa?
Şu an hiçbir fikrim yok. Gemiye gider diyor dostum. Gemiye götürmek istiyorum.
Tamam gemiye gidelim. Ama gemiye gidelim yani.
beş level ama bir dakika, beş level olmadık. Şu an dört leveldeyiz hala.
Ya ama ya. Ya ama ya.
Şu adayı bir genişletelim dostum.
Neden bu leveller çok yavaş geliyor?
Şu an yüzde vermek istemiyorum aslında. Upgrade yapalım birazcık. Aa bir dakika. Geleni falan şunu da arttır, bunu da arttır. Bir de bunu arttır. Bir de bunu arttır.
Onu da ver.
Bunu da arttır.
Ona da ver. Arttıramadık.
Şimdi gidip canlar birazcık daha oduna ihtiyacımız var mesela. Gidip odun keseceğiz.
Altın.
Tekrardan para yapacağız. Altın ağaçlar falan var.
Ya bak şimdi üç tane var ya, bir kes bakayım, sadece altını kes.
Altını kesemiyorum. Yaklaşınca hepsine vuruyor. Şöyle şöyle şöyle.
Ya ama bu nasıl bir güçtür?
Yani bence toplu olarak çok fazla artık toplayabiliyoruz canlar.
<laughs> Ya bu nasıl bir güçtür tek seferde üç ağaç kesmek?
Canlar şimdi orayı tertemiz ettik. Bak burayı görüyor musun? Tertemiz. Yeni yeni ağaçlar çıkıyor.
Yeni ağaçlarımız büyüyor pıtır pıtır.
Şimdi bunu gidip ne yapalım biliyor musun? Seri halde şunu da alacağım dostum. Aa bu beş yüz olmuş. Demek ki upgrade yaparken öyle geliştirdik.
Vay.
Şu an sen topladın mı?
Yüzdü şu an beş yüz.
Ay sen ellilikmişsin ama ya. Neyse senin elliliğini de alayım. Hiç yoktan iyidir.
Olsun. Olsun. Şurada var mıydı bir şey?
<laughs> Yok dostum, oraya daha gideceğiz.
Orada açtığımız bir şey var.
Şu an mesela bunu satacağım canlar. Tüm bu sattığımla etrafı yüzlük olarak genişleteceğim. Gemiye bineceğiz. Gemiyle yeni adaya gidebiliriz diye düşünüyorum. Yani
Hadi. beş level nedir ya?
şu an bak al dostum, al buraları genişlet, genişlet, genişlet. Bir, bu bölgeye bir genişletmek istiyorum. Şu yan tarafta küçük adacığa gitmek istiyorum. Oraya gidince hediye verir mi acaba bilmiyorum.
Bize bir hediye vereceksin mi?
yüz dostum, yüzde genişlet. Diğer tarafa gideceğim ama bir nokta iki K nedir ya? bir nokta iki K'lık odun istiyor.
Ama gidemedik ya.
Şu an oraya gidemedik dostum. sekiz yüz. Şuraları bir genişletelim. beş level oluruz birazdan.
Her geldiğimiz yere de bir tane vurarak geçiyoruz.
Yap dostum yap. <laughs> Ah hazine. Güzel ver ama güzel ver.
Hadi kaç verdin? Kaç verdin? beş yüz.
beş yüz. Yani hiç yoktan iyidir dostum. Ne yapalım yani, idare edeceğiz.
Ya işte.
Bunlar niye yapıyorum biliyor musun?
Ya işte.
Level almak için yapıyorum. Böyle çok güzel level alabiliyoruz. Çok hızlı level alabiliyoruz.
Ya ben de anlıyorum öyle level almak istediğini de.
Ama paramız da çok gidiyor. Evet haklısın ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Şöyle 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 dostum. Sen doksan otuzları açıyorum zaten.
otuzları falan aç bari ya.
Ucuzları açmaya çalışıyorum. Şu odunları da alalım.
Yani gide, gider ayak böyle küçük küçük olanlara. Aha hediye geldi. Kaç geldi? Kaç geldi? Hediye geldi.
Ne geldi? Hediye ekstra para verdi sanırım bize. O da güzel.
Hayır şuraya odun attı.
Odunları da topladık canlar. yedi yüz elli odunumuz var. Buna vermeyeceğim. beş K falan veremem. Şu elliliğin gidip alacağım. Onun etrafındakileri açabiliyorsak açacağım.
Ne havuz mu? Ne ne bu ne açtıracaksın oraya?
O reklamla birlikte kesin güzel bir şey gelecek de ben reklam izlemeyi sevmiyorum canlar.
Reklamda ne açtıracaksın?
Bak bu da güzel.
Havuz mu açtıracağım bize?
Bu da güzel.
Gitti.
Yani biz birazcık daha odun toplayalım canlar.
Alamadık.
Daha sonra onları satıp birazcık alıp beş levele ulaştıralım. dört leveli geçmek üzereyiz. Bayağı iki buçuk K'da odun toplamışız.
Hadi artık.
Bak bunları da satalım. Tamam, bunları satınca belki de level alacağız, bilmiyorum.
Sat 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 sat.
Bak sat dostum, bak seri halde satmaya başlıyor.
Ver o leveli bize.
Şu an mesela gideceğiz birkaç yer daha açacağız. Sonra hızlı bir şekilde beş level olacağız. Aç dostum, buralarda açınca beş level oluruz diye düşünüyorum.
Yani ama olalım artık ya. Bir sürü yer açtık.
Sanırım ama yeni bir yer açarken bu ne, odun mu? Odun çıksın. Odun güzel.
Ne çıktı? Kaç çıktı? Kaç çıktı?
Kaç odun? Yani fena değil.
Yine üç yüz, üç yüz, beş yüz bir şey çıktı.
beş yüz beş yüzdür dostum. Şu an güzel. beş level olduk ama dört yüz odun istiyor.
Hah, beş level olduk.
Bizim beş yüzümüz var zaten. Koş gemiye koş.
Tamam çekil. Çekil.
<laughs>
Açılın, gemi bizi bekliyor.
Canlar gemiyle nereye gideceğiz onu çok merak ediyorum. Dostum gemi... Aa bir K istiyor. Hemen hızlı bir şekilde bir K yapalım. Artık şu gemiyi ver bize. Adayı mı terk edeceğiz? Yeni bir bölgeye mi geçeceğiz bilmiyorum. Bu beni biraz heyecanlandırıyor. Bak lütfen gel, hızlı geliyor.
Tamam ver artık yani, ver.
Ver şu gemiyi. Ah gemi bin.
Hah bir.
İkinci dünyaya gitmek ister misin dedim. Evet dedik, gidiyoruz. <laughs>
Hoşçakalın. Biz öbür tarafa gidiyoruz.
Bu dünyada ağaçlar mavi. Bence canlar bu videonun devamı çok hızlı bir şekilde gelebilir. Oyuncu Aile kanalına abone olup zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.